Selam Göçmen Memo ailesi. Nefesinizi tutun. Çünkü Teşkilat yüz kırkıncı bölüm öyle bir geliyor ki, ekran başından kalkamayacaksınız. Neslihan gerçekten veda mı ediyor? Yoksa o kraliçenin kim olduğunu öğrendiğinizde şok mu olacaksınız? üç bomba fragman ve yüz otuz sekizinci bölümün ardından yüz kırkıncı bölüme dair tüm sırları ve teorileri bu videoda masaya yatırıyoruz. Hazırsanız, kemerleri bağlayın, başlıyoruz. En büyük soru işareti Neslihan. Medya arkasının veda analizleri yüreklerimizi dağladı. Ama M O W yapımın fragmanı ve güvenilir gazeteci Birsen Altuntaş'ın son dakika haberleri kafaları karıştırdı. Acaba Neslihan gidiyor mu, yoksa inanılmaz bir sürpriz mi bizi bekliyor? Bu düğümü çözüyoruz. İlk fragmanda Albay Nazım bulundu ama adres yok. Ejder ve Altay arasındaki o gerilim tavan yapmış durumda. Ve Lena Dijital'in "Sonun geldi kraliçe" başlığı, bu sadece başlangıç. Daha büyük bir düşmanla mı karşı karşıyayız? İkinci fragmanda yeni bir koruma ekibi. Operasyonun tehlikesi mi artıyor? Peki o gizemli kraliçe kim? Yorumlarınızda çılgın teoriler var. Belki de cevabı bu fragmanda saklıyoruz. Üçüncü fragman ise duygusal bir bombardıman gibi. Neslihan'la veda sahneleri mi görüyoruz? Ama Birsen Altuntaş'ın devam ediyor iddiaları içimizi umutlandırıyor. Belki de her şey düşündüğümüzden çok farklı. yüz otuz sekiz bölümün o gergin atmosferi hala üzerimizde. Tufan'ın gidişi, ekipteki o boşluk, Neslihan'ın olası ayrılığı her şeyi alt üst edebilir. Peki sizce yüz kırkıncı bölümde neler olacak? Neslihan kalacak mı, gidecek mi? O kraliçe kim? En çılgın teorilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki yüz kırkıncı bölüm yayınlanır, yayınlanmaz o şok edici anları birlikte analiz edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.